Herkese merhaba Edremit Haber Ajansı izleyicileri. Bugün iki Ağustos Cumartesi. Balıkesir'den haberlerle sizlerleyiz. Balıkesir'in Savaştepe ilçesi Ardıçlı Mahallesi'nde çıkan ot yangını ekiplerin müdahalesiyle söndürüldü. Bandırma Sanayi Sitesi'nde araç yangını meydana geldi. Yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kontrol altına alınarak söndürüldü. E seksen yedi Karayolu Edremit-Çanakkale istikametinde çift taraflı trafik kazası meydana geldi. Kazada yaralanan kişi çevredeki vatandaşlar tarafından araçtan çıkartıldı. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı. Balıkesir'in Havran ilçesinde zift yüklü bir kamyonun şapçı rampasında devrilmesi sonucu yangın çıktı. Yangına ilk müdahaleyi bölgede devriye görevi yürüten Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı iki arazöz yangına müdahale etti. Balıkesir'in Bandırma ilçesinde polis ekipleri tarafından düzenlenen operasyonda bir iş yerinde satışa hazır on dokuz bin beş yüz yirmi adet dolu makaron ele geçirildi. Balıkesir Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince düzenlenen operasyonda üç şüpheliye ait adreslerde yapılan aramalarda beş bin iki yüz adet sentetik ecza hapı ve sıfır virgül doksan altı gram kokain ele geçirildi. Olayla ilgili adli işlem başlatıldı. Balıkesir'in Bandırma ilçesinde son günlerde etkili olan lodos sonrası Bandırma Limanı çevresinde çevre alarmı verildi. Şiddetli rüzgarın etkisiyle denizin dibinden yüzeye çıkan çöp yığınları kirliliğin boyutunu gözler önüne serdi. Kapıdağ Yarımadası'nda düzenlenen özel turda doğa tutkunu İnceer Örnekli hem tarihi dokuyu yakından inceledi hem de doğayla iç içe keyifli bir gün geçirdi. Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde kalp rahatsızlığı nedeniyle hayatını kaybeden elli yedi yaşındaki Şükran Çınar'ın organları beş hastaya umut oldu. Aynı gün hem annesini hem de eşini kaybeden taksici esnafı İsmet Çınar büyük bir acı yaşadı. Altı Eylül Belediyesi Aslan ve Gökköy mahallelerine semt spor sahası yapılması için önemli bir adım attı. Bu karar doğrultusunda Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Büyükşehir Belediyesi işbirliğinde gerçekleştirilecek olan projelerin ilçeye hayırlı olması temenni edildi. İvrindi ilçesi Okçular Mahallesi'nde çıkan arazi yangını ekiplerin hızlı müdahalesiyle kontrol altına alınarak söndürüldü. Marmara Adası Avşa Mahallesi Çınarkoyu mevkiinde çıkan arazi yangınına ekiplerce müdahale edildi. Yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Balıkesir Edremit yolu Hamas Çakılı mevkiinde maddi hasarlı kaza meydana geldi. Olayda herhangi bir sıkışma ya da can kaybı neyse ki yaşanmadı. Dursunbey ilçesi Adıören mahallesinde çıkan ev yangınına ekipler tarafından müdahale edilerek kontrol altına alındı.
Gönen Kaymakamı Ahmet Altıntaş, D S İ Gönen Şube Müdürü Orhan Türkoğlu ile birlikte Gönen Ovası Sulama Sahası, Tahirova Regülatörü ve Gönen Çayı'nda incelemelerde bulundu. Tarımsal üretim açısından kritik öneme sahip sulama altyapısının güçlendirilmesi için yapılması gereken çalışmalar yerinde değerlendirildi. Edremit ilçesi Zeytinli Mahallesi'nde on bir Kasım iki bin yirmi üçte yoğun yağışlardan zarar gören eski Zeytinli Köprüsü'nün aradan iki yıl geçmesine rağmen değişen bir şey olmaması dikkat çekti. Edremit Haber Ajansı olarak on beş Mart iki bin yirmi beş tarihinde vatandaşların şikayeti üzerine tekrar haberini yapmıştık fakat o tarihten bu yana hiçbir gelişme yaşanmadı. Akçay'ın sorunu Akçay Kapalı Pazar Yeri. Adı kapalı ama yağmur yağdığında içerisi adeta açık pazar yerine dönüyor. Çatının her yerinden su sızıyor, ürünler zarar görüyor. Hem esnaf hem de vatandaş ne yazık ki mağdur oluyor. Bugünkü haber turumuzun sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.